Cihan Topal'ın hikayesine bir bakalım. O Türkiye'nin ilk çift kol nakilli hastasıydı. 12 yıl önce ameliyat geçirdi ve nakil oldu. Kollarına tekrar kavuştu Topal. Şimdi zeytinliğindeki tüm işleri kendisi yapabiliyor. Bu önemli ama da daha önemli olanı, daha mutlu edeni var. Çocuklarının elini tutabiliyor.
Çırpma makinesi kullanıyor, yük taşıyor. Nakil kolları sayesinde 10 yıldan fazla süredir tüm işlerini yardım almadan yapabiliyor.
Ve şu anda bütün her şeyimi, az önce zeytin makinesi zeytinim kendim çırpıyorum. Zeytin çuvalını omuzlayıp kendim traktörümü yükleyebiliyorum. Yani bunların hepsi aslına bakarsanız hepsi bir hayaldi.
Aydın'da yaşayan Cihan Topal, 2008'de iki kolunu da dirsek altından silaj makinesine kaptırarak kaybetmişti. Ancak hayatı tedavi için kaldırıldığı Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde değişti. 2010 yılında Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi Topal'a Türkiye'nin ilk çift kol naklini gerçekleştirdi. Topal o günden bu yana hayalini yaşıyor. İşlerini yapabilmenin yanı sıra en büyük mutluluğu çocuklarının elini tutabilmek.
Çocuklarımın elini tutup tutabiliyorum. Kucaklayabiliyorum ve kızım Necile, oğlum Ömer Özkan Topal'ı da iki ellerinden tutup da okula götürüp, sabahları okula götürüp bırakabiliyorum.
Çalıştıkça kollarının daha da güçlendiğini söyleyen Cihan Topal, nakil bekleyen tüm hastaların sağlığına kavuşmasını diledi.